Merhaba arkadaşlar, ben Kuzucu Turgay olarak pirzolamızı hazırlamadan önce boyunu nereden keseriz de bunu düzgün kullanabiliriz, onu göstereceğim. Gelin şöyle. Boyunu şu döşle bir döş hizasında şu şekilde düz kesersek, bunu da kestikten sonra rahat bir şekilde oturturuz yere. Heh. Şimdi faydasını göstereceğim size. Bak, gördünüz mü? Böyle yere görüyorsunuz. Bu şekilde oturuyor. Çalışırken düzgün çalışılması için. Şurada gördüğünüz gibi bak sinirler var iki tane. O sinirlerin ortasından gideceğiz. Şöyle geldiğimiz zaman tarak kemiği denilen yer bak şöyle şuradan gösteriliyor. Şöyle tarak kemiğini bulduğumuzda tarak kemiğine dayayarak bıçağı getiriyoruz. Bir tane de bu taraftan yine şu tarak kemiğini bulduğumuzda evet, işte gördüğünüz gibi tarak kemiği böyle çıkmış oluyor. Bunu da böyle kullanıyorsanız, böyle kullanıyorsanız, kendinize nasıl rahat hissediyorsanız, misal ben böyle rahat hissediyorum kendimi. Bunu kullanırken düz kestiğimiz için bu sağa sola yatma, kaçma yapmıyor. Boyunu oradan kesmemiz sizin için de avantajlıdır. Bunu böyle çıkartırız. Bunu da bak şöyle şu kemiklerin bittiği yerler bütün kıkırdak kemiğinden birleşmedir buralar, bak gördüğünüz gibi. Bunları bıçakla kesiyoruz. Hani bıçakla o nasıl kesti gibi bir şeye kapılmayın. Çünkü bunlar usta olan adam bunun her yerini bilebiliyor. Bunu sizler bazı insanlarımız bilmediği için onlara şaşırtıcı gelebilir bazı şeyler ama değil.
Daha sonra bak burada sinir var. Siniri şöyle bir tane şuraya bıçak atarak bak bu şu şekilde bu şekilde bu siniri de bu şekilde çıkartabiliriz. Burayı da şöyle şu fazla bak çok fazla et var. Düzgün bir pirzola çıkartmamız için şurayı alırsak şöyle burası burayı kestiğimiz zaman pirzolalarımız daha güzel çıkar. Kuzu Turgay'dan selam. Kuzu kesimlerine devam. Kapat.